Sevgili dostlar, değerli arkadaşlar, pandemi sonrası dünya üzerinde çok farklı üniversitelerin farklı akademisyenlerle görüşmek imkanı bulduk. Yurt, yurt içi ve yurt dışında. Bu sefer bir pratiğe, e, iş alemine girmek istedik. Ve bu süreçte de AlexionPartners e, danışmanlık şirketinin Almanya'da bulunan Genel Müdürü Doktor Sezai Kaya ile, Kaya Bey ile görüşmek istedik. Sebebi şu, Sezai Bey, Hugo Boss'ta uzun yıllar boyunca genel müdürlük yaptı, Sarar'da genel müdürlük yaptı. Profesyonel bir C E O Türkiye'de. İlk beş yüz firmanın içinde büyük firmalarda çalıştı. Sezai Bey, soruyorum. Homo sapiens e, bu, bu süreçten nasıl çıkacak?
Çok güzel bir soru hocam. Ee, aslında e, Homo sapiens e, tarihsel yolculuğunda e, bunun gibi bir sürü süreç atlatmış. E, o kadar çok salgınlar yaşamış ki e, evrimleşerek veya e, o günkü koşullara adapte olarak bugüne kadar gelmiş. E, doğal olarak e, bu krizi de atlatacak. E, bu sağlıkla ilgili olarak daha önce geçmiş olduğu pek çok e, kritik salgınlardan nasıl başarıyla çıktıysa ki en yakın görünen İspanyol gribi dedikleri bin dokuz yüzlerin başındaki, ondan bile başarıyla çıktığına göre bundan da mutlaka e, başarıyla çıkacak. Ama bütün mesele şu, ya, e, bu ne kadar sürecek, e, derinliği ne kadar olacak e, ve e, ülkelerin ekonomisini nasıl etkileyecek? Önceki bütün e, pandemilerde e, şöyle bir olgu var. Bugünkü gibi e, çok hızlı bir e, etkileşim e, ülkeler arasında yok. Şu an dünya çok daha küçük. E, <clears throat> Çin'den e, Avrupa'ya gelmesi bir ayın altında bir zaman oldu. Amerika'ya yayılması hakeza. E, şimdi farklı kıtalarda, Afrika'da ve e, Güney Amerika'da yayılmaya devam ediyor. Bugün belki siz de haberleri görmüşsünüzdür. Rusya'da çok güçlü bir şekilde yayılmaya devam ediyor. Hindistan'da, Pakistan'da yayılmaya devam ediyor. Her ne kadar Avrupa nispeten kontrol altına almış gibi görünse de özellikle kalkınmakta olan ülkelerde ve nispeten daha yoksul ülkelerde, Güneydoğu Asya'da ve Afrika'da, Latin Amerika'da bunun etkilerinin çok daha uzun sürebilmesi muhtemel. Eğer önümüzdeki bir yıl içerisinde herhangi bir şekilde ya etkili bir tedavi yöntemi ya da aşı bulunmadığı takdirde bunun insanlık için çok ciddi sonuçları olması muhtemel görünüyor.
Çünkü e, çoğu Avrupa ülkesi e, bir yerde sağlık sisteminin gücü ve e, gelişmiş ülke olmanın getirdiği organizasyon kabiliyeti, kurumların etkin çalışması nedeniyle bu işi e, hasarlı ama nispeten hızlı bir şekilde toparlıyorlar. Ama öbür taraftan e, daha yoksul ülkelerin e, bu işle daha epey bir e, uğraşacağı e, görülüyor. Benim temel kaygım e, bu sürecin e, bu, e, gelecekte e, sadece insanlığı değil, e, global ekonomiyi, e, ülkelerin e, ekonomik koşullarını da çok derinden etkilemesi ve e, uluslararası ticaretin e, bundan e, çok olumsuz bir şekilde etkilenmesini görüyorum. Çünkü seyahat kısıtları e, önemli bir e, unsur şu anda. E, her ne kadar mal dolaşımı serbest gibi görünse de e, tedarik zincirlerinde çok ciddi bir kırılma görüyoruz. E, seyahatler e, gerçekleştirilemediği için e, satışların e, zayıfladığını, uluslararası ticaretin zayıfladığını ve önümüzdeki aylarda belki bunun da daha da derinleşeceğini e, izleme ihtimalimiz yüksek gibi görünüyor. Bir şeyden bahsediliyor, e, yeni normalden bahsediliyor. E, ben geleceği Covid sonrası dönemi ve Covid e, sırasında yaşadığımız e, gelişmeleri yeni normal olarak görmüyorum. E, böyle bir şey olmayacak. E, şu an yaşadığımız dönemi ben sadece anormal bir dönem olarak görüyorum ve türbülans içerisindeyiz. Bu anormal dönemin e, ne kadar süreceğini bilmiyoruz. Bir uçağın türbülansa girdiğini düşünün. E, güçlü bir şekilde türbülansa giriyor. E, bir belirsizlik var. İrtifa kaybediyoruz dönem dönem ve e, aşağıda da e, çok yüksek dağlar var. Yani problemler çok büyük. E, bu e, yaşadığımız e, türbülansın üç tane boyutu var. E, bir birincisi e, sağlık boyutu ki pandemiden kaynaklanan bir türbülans. E, dolayısıyla ona çare bulmadan e, diğer konuların e, zaman içerisinde düzelmesini beklemek e, biraz saflık olur. E, ikinci boyutu ekonomik boyutu, e, ülkelerin ve dünya ekonomisinin e, görünümünün ciddi bir şekilde e, bozulması söz konusu. Üçüncüsü de toplumsal bir boyutu var bu işin. E, toplumlardaki e, özellikle yoksulluğun ve işsizliğin artacak olması, e, eski özgürlüklerden uzak e, kısıtlarla yaşıyor olması ki ülkemizde e, belli yaş gruplarının e, evde kalmasının dahi e, minicik birkaç ay içerisinde ne kadar etkili sorunlar yaratabildiğini gördük. Bu e, özgürlüğün kaybı hissi e, toplumları e, ciddi olarak etkileyebilir e, bu önümüzdeki dönemde. E, ve ekonomilerin de e, sağlık sorununa çare bulunmadan e, ekonomilerde bir düzelme olması mümkün değil.
Biz şu anda e, kıymetli hocam henüz e, Covid on dokuzun e, uluslararası ekonomiye ne kadar zarar verdiğini henüz görebilecek durumda değiliz. E, çünkü e, pandemi sonrası e, ilk yapacağımız şey bir hasar tespiti olacak. E, şu an hasarı yaşıyoruz. E, bunun ne kadar derin olduğunu e, görebilmemiz için öncelikle e, sağlık sorununun e, tanımlan-, bitmesi lazım tamamen. Veya hafiflemesi lazım ki ondan sonra hasar nerede, e, bundan sonra ne yapılabilir e, bakabilmek lazım. E, henüz onu bilmiyoruz. Oradan epey bir uzağız. E, bildiğimiz tek şey ekonomiler e, çok ciddi bir şekilde e, daralıyor. Daralmaya devam edecekler. E, sadece bizim ülkemiz değil, e, pek çok gelişmiş ülke, örneğin Almanya ve Fransa, Avrupa Birliği genelde çok ciddi olarak daralacak. E, ve bu daralmanın e, ne kadar süreceğini de bilmiyoruz. Emin olduğumuz bir şey var. İkinci çeyrekte, üçüncü çeyrekte daralma sürecek. iki bin yirmi yılında e, çok güçlü bir şekilde hem dünya ekonomisi küçülecek, hem e, ülke ekonomileri e, en zayıf, e, en düşük olan yüzde beşten yüzde otuzlara kadar varan bir daralmadan e, bahsediliyor. E, bunu yaşayacağız ve bunun e, daralmanın yaratacağı e, toplumsal hasar, e, ekonominin tekrar e, toparlanması için gerekli olan kaynak e, önümüzdeki yıllarda e, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, e, belki birkaç sene daha uzun, e, dünyanın yaşayacağı e, en temel e, çare bulması gereken sorunların e, başında geliyor. Ben biraz e, pesimistik bakıyorum hocam. E, şeyin sağlık sorununa çare bulunmadan e, normale dönüyoruz e, çabalarının e, pek de e, doğru mesaj vermediği kanaatindeyim. E, çünkü e, insanın doğası bu. Hemen e, çok çabuk rahatlıyor. Biraz önce bahsettiğim gibi özgürlüklerini arıyor ve bir an önce e, eski normaline dönmek istiyor. E, eski normal diye bir şey yok. Yani şu an yaşadığımız bir türbülanslı bir dönem var ve e, artık bir müddet bununla yaşamayı öğrenip e, hayatlarımızdan fedakarlık edip e, adapte olabilmemiz gerekiyor. Yani hem bireysel olarak, e, toplumsal olarak e, bu e, hastalıkla birlikte yaşamaya adapte olmamız lazım, çare bulunana kadar. Hem de e, ülkelerin ekonomilerinin daha dinamik e, adaptasyon kabiliyetlerini geliştirmesi gerekiyor. E, buradan e, şirketlere geçecek olursak da e,
Evet, ben isterseniz orada bir müdahale edeyim.
evet.
Yani anladığım kadarıyla çok optimist değiliz. Malthusyen bir kötümser iktisadi bir tablo görüyorsunuz. Ülkemiz özelinde değil, genelde. Belki izolasyonist ekonomiler artacak, ülke içi üretime öncelik verilecek.
Belli kriz dönemlerinde Türk, yani biliyorsun kriz dönemi Türk lirasının değerini de devalüe ediyor. Yani gerçi biz sabit kur rejiminde değiliz ama yani bizim e, milli paramız değer kaybediyor. Biz bunu en radikal şekilde en son iki bin bir yılında gördük. Birdenbire Türk bankacılık sistemi müthiş ucuz hale geldi ve yabancı, özellikle Avrupa kökenli bankalar Türkiye'nin ve Avrupa Birliği hikayesini görerek Türk bankalarını satın aldı. Bu süreçte de biz aynı şekilde yurt dışından doğrudan yabancı sermaye e, yatırımı çekebilir miyiz? Biliyorsunuz iki tür yatırım var. Birisi mali, kısa vadeli, e, finansal sisteme, borsaya gelen yatırımlar.
Sıcak para dediğimiz.
Biraz sıcak para kısa dönemde. Bir diğeri doğrudan yabancı sermaye yatırımları.
Hı hı hı.
Sizi e, özellikle bu konuda sizi yani size sormamın sebebi bu konudaki bazı görüşmelerin şimdilerde büyük ihtimalle başlamış olması lazım. Sizin de şirketinizde yaptığınız şey.
Şu an şu an içinde yaşıyoruz hocam. İçinde yaşıyoruz.
Buyurun. Yani böyle bir süreç bekliyor muyuz?
Ee,
Yani yeni bir e, şirket evlilikleri, Türk şirketlerinin yani belki altmış yıllık bir Türk şirketinin, hadi isim de vereyim mesela Eyüp Sabri Tuncer mesela, birdenbire yurt dışına satılacağını görecek miyiz?
hı hı. E, muhtemeldir bunları görmemiz. E, sizin de söylediğiniz gibi e, Türkiye'deki şirketlerin bilanço değeri çok ucuzladı. E, doğal olarak dövizin yükselmesi, şirketlerin e, mali tablolarının e, göreli olarak e, bozulması e, şirketlerin e, değerini çok ucuzladı. Sadece bütün dünyada aslında bahsedilen şey, e, bütün varlıkların e, fiyatları e, aşağı doğru gidiyor. E, şirket değerleri de e, buna paralel e, aşağı doğru gidiyor. E, iki tip e, doğrudan yabancı sermaye var hocam. Sıcak parayı dışarıda tutacak olursak. Bunlardan bir tanesi e, yatırım fonları. Private equity dediğimiz e, yatırım fonlarının ilgilendiği e, şirketler var. E, ikincisi de stratejik yatırım olarak baktığımız e, aynı sektörde iş yapan e, şirketlerin ya entegrasyon için ya da uluslararası ticaretle ilgili olarak e, kendi network'ünü geliştirme, pazar payı gibi bir sürü farklı nedenlerle e, stratejik olarak da e, doğrudan e, yatırım yapan şirketler var. Bizim e, şu ana kadar izlediğimiz şey e, fonlar e, çok ciddi bir şekilde e, beklemedeler. E, kolay kolay e, Türkiye'deki şirketlere yatırım yapacak iştah yok şu aşamada. Bunun nedeni de belirsizlik. E, Ne olacağını göremiyorlar. E, gelecekte çünkü e, fonların e, en büyük arzuları önümüzdeki üç beş yıl içerisinde e, ortak oldukları veya satın aldıkları şirketi dönüştürerek, büyüterek e, bir ilave değer yaratıp çıkmaya arzu ederler. E, çıkabilmeleri için de ekonomik koşulların öngörülebilir olması lazım. Bir hesap yapabilmeleri lazım. Demeleri lazım ki ben ki en uzun e, perspektifleri beş yıldır. beş yıl içerisinde ben bu şirketi büyütürüm, şöyle bir değer yaratırım ve çıkabilirim demesi lazım. Bugün daha pandeminin ne kadar süreceğini, ülke ekonomilerinin bundan ne kadar etkileneceğini, uluslararası ticaretin nasıl etkileneceğini tam olarak göremediğimiz için e, fonlar e, ellerinde çok para olmasına rağmen e, yatırım yapma konusunda e, nispeten biraz geride duruyorlar. Çok büyük para var. Para çok ucuzladı. E, dünyada inanamayacağınız kadar boşta para var. Ama plase edebilecekleri uygun yatırım ortamını öngörülebilir olmadığı için henüz göremiyorlar. Biraz beklemedeler. Ama gelirlerse çok güçlü gelecekler. Bu kesin. Ee, bir, bir de fonların e, temel sıkıntılarından bir tanesi e, Türkiye'de e, giren fon çıkmakta zorlanıyor. E, bir, çok bir, birkaç tane örneğimiz var bizim çok yakından takip ettiğimiz. Gireli on seneyi geçmiş örneğin ama çıkamıyor bir türlü. E, çünkü fonlar e, kendi cebindeki parayı kullanmıyorlar. Kendi sermayesi değil. Bir başkasından e, fon olarak alınan e, bir kaynak var. E, o kaynağı yatırım olarak kullanıyorlar ve e, fonu toplarken, oluştururken verdikleri bir söz var. beş yıl içerisinde, on yıl içerisinde şu kadar getiri sağlayacağım diye. E, o getiriyi sağlayamadıkları takdirde fonların da performansı negatif etkileniyor. E, girdikleri yatırımlardan çıkamazlarsa e, doğal olarak e, kazancı e, fonu veren e, kuruluşlara veya şahıslara gösteremiyorlar. Burada bir belirsizlik var. Ama öbür tarafta stratejik yatırım tarafında e, ciddi bir hareket var. E, bize de gelen talepler var. E, belli sektörlerde e, arayışlar var. E, iki büyük e, sektör var. E, sanayi şirketlerine büyük ilgi var. E, özellikle e, Uzak Doğu tarafından e, sanayi şirketlerine ilgi var. Bir nedeni de bunun şu gibi görünüyor hocam. Tedarik zincirleri e, kırıldı dedik ya, e, özellikle Avrupa'da ve Amerika'daki e, büyük sanayi şirketlerinin e, tedariklemede Uzak Doğu'ya bağımlılığı çok yüksek. Bunu biraz daha yakına taşımak istiyorlar. Kendi pazarlarına yakın yerlere, ki Türkiye bunlar için de en önemli ülkelerden bir tanesi. E, bunu gören Uzak Doğular şimdi Türkiye'de bir yatırım yaparak, benzer sektörde bir şirket satın alarak, ortak olarak ana e, şirketlere, alıcılara, e, örneğin bir Avrupa'daki şirkete ben size Türkiye'den de hizmet verebilirim, Çin'den de hizmet verebilirim, Bangladeş'ten de hizmet verebilirim demek istiyorlar. E, pazara yakınlık açısından e, Türkiye'ye doğru bir e, ilgi olduğunu söyleyebiliriz. E, sanayi şirketleri çok ciddi şey altında, e, mercek altında diyebiliriz, inceliyorlar. E, perakende şirketlerine e, yakından bakan var. Çünkü e, değerleri çok düştü. E, bundan birkaç sene önce e, iki yüz milyon dolar değer biçilen şirketler şimdi otuz kırk milyon dolarlar seviyesinde. E, çok ciddi olarak zayıfladılar. Bunu fırsat olarak gören e, bir takım e, sektörel yatırımcılar, stratejik yatırımcılar var. Onlar bakınıyorlar. Ama hadi hemen gidiyoruz demiyorlar. Ve bir nedeni de bunun hala e, ne olabileceğini anlamaya çalışıyorlar. Bu türbülansın ne kadar süreceğini anlamaya çalışıyorlar. Bugün ucuz gibi görünen varlık fiyatları daha da ucuzlar mı? E, elli milyon dolara şimdi alırım ama seneye ben bunu yirmi milyon dolara da alabilirdim e, gibi bir beklenti de var bir kısmında.
Evet.
O yüzden e, bir bekleyiş dönemi içerisindeyiz ama çok hazırlık var, çok soran var. E, Bizim de radarımızda olan e, görüştüğümüz şirketler var. E, Şöyle bir olgu da var hocam. E, Doğal olarak bu pandemiden e, büyük ölçüde kaynaklı e, şirketlerin e, finansal yapısı bozuldu.
Evet.
Yani ülkemizde e, çok iyi iş yapan şirketler dahi e, zora düştüler. E, Düşünebiliyor musunuz? dört yüz beş yüz tane mağazanız var e, ve mağazanızı iki ay kapatmak zorundasınız. E, Bütün planlar alt üst oluyor. E, aynı şekilde işin e, A V M yatırımcısına baktığımızda işte e, çok büyük paralar harcanmış, yatırım yapılmış ama perakendecilerin hepsi zarar içerisinde. Bu, bu çark nasıl dönecek? E, doğal olarak e, perakende ve sanayi şirketlerinde e, çok ciddi bir e, mali sıkıntı var. E, bizim gözlediğimiz. E, bunun en temel e, nedeni de nakit sıkışıklığı. E, çünkü e, planlanan bir iş var, e, yürüyen giden bir çark var ve bir anda piyasa kilitlendiğinde e, ciddi bir şirketlerde bir e, nakit daralması yaşandı. E, şu an e, en büyük sorun e, nakde ulaşım. Bu konuda e, tabii çok büyük e, devlet destekleri, e, krediler var ama e, kredibilitesi zayıflayan şirketler kredi imkanları çok olsa dahi e, bu krediye ulaşmakta e, sıkıntı çekiyorlar. E, ve bizim gözlediğimiz e, ana e, sorunlardan bir tanesi, sadece ülkemizde de değil aslında bu, e, nakit sıkışıklığı, e, likidite darlığı şirketler bazında e, e, yaşanan önemli bir problem.
E, ve bir sürü dışarıdan bakan e, şirketler e, içinde, stratejik yatırım anlamında bakanlar içinde bu e, hedef şirketlerin stres altında olması, finansal stres altında olması onlar için bir fırsat yaratıyor. E, bu işe fırsatçı e, bir bakışla da e, kimler dar durumda, kime gitsem fiyatını daha aşağı e, bir e, seviyeden alabilirim diye e, bakan şirketler de var.
Evet.
Yani toparlamak gerekirse hocam, e, bu türbülansın nerede biteceği, nasıl biteceği e, henüz belli değil. E, ona bağlı olarak da ülke ekonomilerinde yaratacağı hasarı da tam olarak öngöremiyoruz. E, doğal olarak e, ekonomiler içerisinde faaliyet gösteren şirketler de e, bir belirsizlik dönemi içerisinde. Bizim tavsiyemiz şu şirketlere, bir akordeon e, stratejisi öneriyoruz. Diyoruz ki e, küçülmeniz gerekiyorsa küçülün. Ya ben eski normalimi koruyacağım, onunla devam edeceğim diye ısrar etmeyin. E, küçülün, e, adapte olun, yeniden başlayın. E, ya şu anda biz e, etkilerini görmüyoruz. E, ama e, çalıştığımız ve e, birlikte danışmanlık yaptığımız şirketlerden bildiğimiz kadarıyla e, işsizlik e, ana problem olacak. E, çünkü e, eski büyük e, hantal e, yapıyı sürdürmesi mümkün değil. Şirketler mutlaka yalınlaşacaklar, üzerlerine yük atacaklar. Çünkü işi daraldı. İşi daraldığı için e, organizasyonlar daralacak. E, doğal olarak işten çıkarmalar e, muhtemelen e, çıkarma yasağından dolayı şu an onu görmüyoruz ama e, şeye baktığımızda aslında ücretsiz izne çıkan insan sayısına baktığımızda e, orada çok somut olarak görüyoruz ki yani milyonlarca insan şu anda e, işini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya. Ki asıl e, ülkelerin önündeki hem gelişmiş ülkelerin hem bizim gibi ülkelerin önündeki en büyük e, buradaki çetin görev de e, gelecekte yeniden ekonomi nasıl canlandıracağız e, ve nasıl e, tekrar insanları iş sahibi yapacağız. Turizmi biliyorsunuz, çok bağımlıyız turizm gelirlerine.
Evet.
Siz Muğla'da yaşıyorsunuz. Bugünkü haber e, Almanya otuz bir Ağustos'a kadar yasakladı. E, bizim en büyük e, turist e, kaynağımız birisi e, Rusya, bir diğeri Almanya. Yılda en az beş milyon Almanya'dan turist geliyor. Bir ona e, ek olarak da bizim yine e, işte gurbetçi dediğimiz Almanya'da yaşayan insanlar geliyor falan. Bütün bu e, seyahat trafiği bu yaz olmayacak gibi görünüyor. Yılda otuz otuz beş milyar dolarlık turizm gelirlerimiz nereye gidecek? E, orada o kadar çalışan insanlar nasıl geçinecekler? E, bu Muğla ekonomisine yerelde nasıl etki yapacak? Antalya ekonomisine nasıl etki yapacak? Bunların hepsini e, muhtemelen sonbaharda daha net olarak göreceğiz.
E, o nedenle diyorum e, çok e, istesem de e, pozitif bakmayı, gerçekçi olarak baktığımızda biz e, ekonomik sorunlarımızın ne kadar derinlemesine e, bizi etkileyeceğini şu aşamada göremiyoruz. E, bir de öyle bir şey ki bir ülkenin tek başına bulabileceği bir çare değil. İstediğiniz kadar e, para saçın ki Amerika'yı görüyorsunuz, Avrupa Birliği'ni görüyorsunuz. Tek başına çözmesi mümkün değil. Yani bu, buna ancak bütün dünya ülkeleri e, önce sağlık krizini bitirecek, arkasından da ekonomik toparlanmayı sağlayacak. E, bu iş biraz uzayacaktır diyorum bu arada.
Evet. Sezai Bey, e, teşekkür ederim. E, sizin tabii görüşünüz V şeklinde bir e, krizden çıkış olursa bunun daha V'nin dibine doğru tam gelmedik. Ya da V değil belki U şeklinde dönebilir bu krizden çıkış.
Hocam e, ben daha çok bir karekök gibi görüyorum. E, bu işi karekök işareti gibi görüyorum. Yani e, biraz daha dibe doğru gideceğiz, çıkar gibi olacak, bir epey bir yatayda gideceğiz, ondan sonra toparlayacak gibi görünüyor.
Bu o ilginç. O ilk yorum ben. Bu, bu tür bir yorum ilk oldu.
E, e, bu biraz e, karekök gibi.
Yani Ser, Serdar Sayan Hoca ile konuşmuştuk T O B Üniversitesi'nde.
Ha,
O dedi ki U belki ama sizinki ilginç. Teşekkür ederim Doktor Sezai Kaya.
karekök diyorum ben hocam.
Ee, İnşallah başka bir toplantıda görüşmek üzere.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.